سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم، وبكل القوة ندفعهم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bir önceki dersimizde iman nedir? Ne anlama gelmektedir? Ve esasları, imanın rukunları nedir? Bu konulara bu konuları izah etmeye çalışmıştık. Bugünkü dersimizde ise o iman esaslarından ilki olan Allah'a iman nedir? Bu konuyu ele almaya ve izah etmeye çalışacağız. Geçen haftaki dersi şöyle bir kısaca hatırlayacak olursak, iman demiştik. Kişinin inanması gereken ve reddetmesi gereken esasları kalp ile tasdik etmesi, dil ile ikrar etmesi ve amelleriyle de onun gereklerini yerine getirmesidir diye tanımlamıştık. İmanın ise altı tane esası ruknu vardı. Allah'a iman etmek, meleklere iman etmek, kitaplara iman etmek, peygamberlere iman etmek, ahiret gününe iman etmek, kada ve kadere iman etmek diye altı tane esasını saymış ve zikretmiştik. Bunların hepsini teker teker izah edeceğimizi söylemiştik. Şimdi bugünkü dersimizde Allah'a iman nedir? Hangi hususları içerisinde barındırır? Bu konuları kısaca izah etmeye çalışacağız. Allah'a iman, Allah'ın her şeyin yaratıcısı olduğunu, her şeyin Rabbi olduğunu, kainatın tek sahibi olduğunu ve bununla beraber Rablik, ilahlık sıfatlarıyla muttasıf olduğunu, ibadete tek başına layık olduğunu bilmek, buna inanmak, bununla beraber kemal sıfatlarının tamamıyla Allah'ı sıfatlayıp noksanlık ve kusur ifade eden tüm sıfatlardan da onu tenzih etmektir. Dikkat ederseniz birden fazla husus saydık içerisine. Tekrar söyleyecek olursak Allah Subhanahu ve Teala'nın her şeyin yaratıcısı olduğunu, her şeyin sahibi olduğunu, efendisi olduğunu, kainatın sahibi olduğunu bilmek ve İbadete sadece tek başına onun layık olduğunu söylemek, ifade etmek, buna inanmak. Bununla beraber Rablik ve ilahlık sıfatlarıyla onun muttasıf olduğunu, kemal sıfatlarının tamamıyla sıfatlandığını, muttasıf olduğunu, nakıslık ve kusur ifade eden sıfatlardan da münezzeh olduğuna inanmaktır. İşte bu Allah Subhanahu ve Teala'nın Allah Subhanahu ve Teala'ya iman etmektir. Peki bu tanımdan sonra şöyle bir şey çıkıyor önümüze aslında. Allah'a iman hangi hususları barındırmaktadır? Şöyle özetleyecek olursak Allah'a iman dört şeyi barındırmaktadır. Dört hususu içerisinde barındırmaktadır. Bir, Allah'ın varlığına iman etmek gerekir önce. Allah vardır demek ve buna inanmak ve iman etmek gerekir. İkincisi, Allah'ın rububiyetine iman etmek. Yani Allah'a ait olan Rablik sıfatlarını ona vermek, ona ait olduğuna inanmak ve ifade etmek. Üçüncüsü, Allah'ın uluhiyetine inanmak. İlahlık sıfatlarının Allah'a ait olduğunu söylemek. Bunların hepsini konular gelince izah edeceğiz. Ne olduğunu, ne manaya geldiklerini. Dördüncüsü ise Allah'a ait olan isim ve sıfatlara inanmak ve iman etmektir. Allah'a iman işte bu dört hususu içerisinde barındırır. Önce Allah'a iman ettim diyebilmesi için bir kulun Allah'ın varlığını varlığına iman etmesi gerekir. Allah vardır demesi gerekir. Sonra rububiyetine iman etmesi, uluhiyetine iman etmesi ve onun isim ve sıfatlarına iman etmesi gerekir. Genel itibariyle bakıldığı zaman şöyle hem günümüzde toplumumuzu bir müşahede ettiğimiz zaman hem de tarih boyunca insanların halini, toplumların durumlarını müşahede ettiğimiz zaman Allah'ın varlığını inkar eden çok az insan çıkmıştır. Çok az bir grup insan var olmuştur. Genel itibariyle tüm insanlar, tüm toplumlar Allah'ın varlığına inanıyorlar, iman ediyorlar, Allah'ı kabul ediyorlar. Ama diğer hususlarda Allah'ın rububiyetinde, uluhiyetinde, isim ve sıfatlarında ise Allah Subhanahu ve Teala'ya ortak koşuyorlar ya da gereği gibi iman etmiyorlar. Peki Allah'ın varlığına iman etmek dedik. Yani Allah'ın bir yaratıcı olduğunu, onun var olduğunu iman etmek, buna inanmak. Allah'ın varlığını peki nasıl delillendirebiliriz?
Peki Allah'ın varlığını nasıl delillendirebiliriz? Üç şey ile Allah'ın varlığını delillendirebiliriz. Birincisi fıtrat, ikincisi akıl, üçüncüsü ise dindir. Bu üç şeyle Allah'ın var olduğunu biz ispat edebiliriz. Fıtrat dediğimiz şey nedir? Fıtrat dediğimiz şey asıl itibariyle yaratılış demektir. Fıtrat ıstılah manası ile ise kişinin Allah tarafından yaratıldığı yaratılış üzere, cibilliyet üzere kalmasıdır. Veya üzerinde bulunduğu yaratılıştır. Bu anlama gelir fıtrat. Kişinin dolayısıyla yaratılış itibariyle ilk başlangıcıdır. Yani kendi yaratılışına, kendi cibilliyetine, kendi karakteristik özelliklerine bir başka şeylerin karışıp da onun fıtratının bozulmamış olan ilk halidir. Dolayısıyla selim olan ve bozulmamış olan bir fıtrat korunduğu takdirde Allah'ın ilk yaratmış olduğu hal üzere insan kalabilirse o fıtratıyla Allah'ın var olduğunu ne yapabilir? Bulabilir. Allah Subhanahu ve Teala bu gerçeği bize şu şekilde izah ediyor. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Yüzünü hanif olan dine döndür. Hanif olan dine çevir. O ki fıtratallahi lleti fataran nase aleyha, insanların yaratılışlarına koymuş olduğu fıtrattır. Yani hanif olan din, Allah'ı kişinin bilmesi, tanıması, varlığını bilmesi insanın ilk etapta fıtratına yerleştirmiş olduğu bir husustur. Dolayısıyla insan fıtratı ile Allah'ın varlığını bilebilir, bulabilir. Ta ki bozulmamış, selim bir fıtrat sahibi olması gerekir insan. Ama insan yaratıldıktan sonra dış etkenler sebebiyle fıtratı, o cibilliyeti, karakteri bozulacak olursa o zaman Allah'ın varlığını elbette belki bulamayabilir. Ancak insanı Allah'ın yaratmış olduğu öz yaratılışı, bozulmamış olan saf yaratılış Allah'ın varlığını e, bulabileceği bir vesiledir. Onun için fıtrat Allah'ın varlığına delil olur. İkinci bir husus ise akıldır. İnsan aklı ile şöyle bir düşündüğü takdirde Allah'ın varlığını ne yapabilir? Delillendirebilir. Çünkü insan kendi haricindeki kainatı şöyle bir gözden geçirse, yere baksa, göğe baksa, Ağaçlara baksa, hayvanlara baksa, kendisinin dışındaki diğer canlılara baksa, bitkilere baksa, kendi dışındaki tüm kainatı şöyle bir gözden geçirse, elbette ki bir yaratıcının var olduğunu aklıyla bulabilecektir. Niçin? Örneğin bir kalem, bir defter, bir kitap, bir cihaz, bir kamera, bir kayıt cihazı, bir bilgisayar, bir telefon var ise bunu yapan birisi de vardır. Eğer bir defter varsa, bir mamul varsa o mamulün yapan bir kimse de vardır, bir amil de vardır. O zaman bu kainat, bu yerler, bu gök, bu bulutlar, bu ağaçlar, bu bitkiler, bu canlılar, bu hayvanlar tek başına olmayacağına göre bunları bir yaratıcının, bir yaratıcı tarafından bunların yaratılması gerektiğine göre o zaman aklımızla biz Allah Subhanahu ve Teala'nın varlığını delillendirebiliriz. Aklımızla bu sonuca, bu neticeye ulaşabiliriz. Bir aya bakın, bir güneşe bakın, bir bitki örtülerine bakın, bir yeşilliği gözünüzün önüne getirin, bir denizi gözünüzün önüne getirin. Yani insanın dışındaki diğer canlıların tamamını bir gözünüzün önüne getirin. Elbette ki bunları düzenleyen, bu kainatın işlerini düzenleyen birisi, en başında da bunları yaratan birisi kesinlikle olmak zorundadır. Bundan dolayı insan aklı ile Allah Subhanahu ve Teala'nın varlığını ne yapabilir? Bulabilir. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede buyuruyor ki: Em huliqu min gayri şeyin em humul halikun. Yoksa onlar hiçbir şey olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa onlar yaratıcılar mıdır? Allah Subhanahu ve Teala bir insanın ya da bir canlının veya bir cansız varlığın hiçbir şey olmadan yaratılmasına, yaratılması üzerinden diğer kafirleri zemmediyor. Onlar hiçbir şey olmadan mı yaratıldılar? Bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Hayır, kesinlikle bir yaratıcı vardır ve on, o canlı cansız her şeyi meydana getirmiştir, var etmiştir ve yaratmıştır. O zaman akılla Allah Subhanahu ve Teala'nın varlığını ne yapabiliriz? Delillendirebiliriz. Üçüncü bir husus ise dindir. İnsan dinle, şeriatla Allah Subhanahu ve Teala'nın varlığını delillendirebilir. Çünkü tüm kitaplar, tüm peygamberler bunu ispat etmek için gönderilmişlerdir. Allah Subhanahu ve Teala ne kadar peygamber göndermiş olursa olsun tüm peygamberlere kavimleri için bir yaratıcı olduğunu ispat etmek için göndermiştir. Yani bir peygamber geldiği zaman önce bir yaratıcı var. Önce böyle bir ilah var, böyle bir Rab var, böyle bir Allah var. Önce bunu anlatıyor. Sonra ona ait olan sıfatların ona verilmesini kavimlerine ne yapıyorlar? Tebliğ ediyorlar, vahyediyorlar. O zaman böyle bir Allah var ise Rablik sıfatlarında da onun birlenmesi, ilahlık sıfatlarında da onun birlenmesi, ona ait olan isim ve sıfatlarla da onun birlenmesi gerektiğini kavimlerine, toplumlarına ne yapıyorlar? İzah ediyorlar, anlatıyorlar. Ya da bir kitap indirilmiş olmasın ki Allah Subhanahu ve Teala tarafından Allah'ın varlığını ispat etmiş olmasın. Bir yaratıcı var. Bu kainatın bir sahibi var, bir efendisi var. Onun varlığını ispat için gelmiş olmasın. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak bugünkü dersimizde Allah'a imandan bahsettik. Peki Allah'a iman dediğimiz şey sadece onun varlığına iman etmek değildir. Varlığına iman etmek, rububiyetine iman etmek, uluhiyetine iman etmek, isim ve sıfatlarına iman etmektir. Peki bunun içerisinden Allah'ın varlığına imanı neyle ispat edebiliriz biz? Üç şeyle. Birincisi selim fıtratla bunu ispat edebiliriz Allah'ın varlığını. İkincisi aklımızla ispat edebiliriz. Üçüncüsü din ile, şeriatla bunu ispat edebiliriz ki Allah Subhanahu ve Teala ne kadar peygamber ya da kitap, ne kadar peygamber göndermiş ya da ne kadar kitap indirmiş olursa olsun Allah'ın varlığını o kitaplarda, o peygamberlerle ispat etmiştir. Bugünkü dersimizde işte bu konuları işlemeye ve ele almaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde ise Allah'ın rububiyeti nedir? Rablik sıfatları nelerdir? Rububiyetine iman nasıl olur? Bu konuları inşallah izah etmeye çalışacağız. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.